Yapan bir adam bir kararla hastalıktan dolayı serbest bırakılıyor. Şimdi bu çifte standart değil midir?
Şimdi müsaade eder misiniz? Son bir şey söyleyeyim. Bu çifte standartları yalnız herkes için bakmak lazım.
Tabii.
Şimdi Dursun Bey'le ben Ergenekonluyuz. Ergenekon'un ne olduğunu bizden daha iyi bilen yok. Bu daha evvel başlamıştı bu işler. Bir kere bu sadece FETÖ meselesi değil, iktidarın da meselesi.
Aynen.
İktidar aynı derecede bu işin ortağıdır. Çünkü Abdullah Gül savcı arıyordu. Tayyip Erdoğan ben bu işin savcısıyım diyordu. Biz böyle gittik bu işlerde. Şimdi öbür taraftan başka şeylere de hassasiyetimizi kaybetmemek lazım. on beş Temmuz oldu değil mi? Bir haftalık askerler talimattan köprüye çıktılar diye müebbet hapisten şu anda yatıyorlar.
Tabii.
Konuşan var mı?
Yok.
Ama bankasının genel müdürü B D D K'ya atandı.
Ad atandı. Adalet herkes için lazım. Onun için bu konuşmaları artık bırakıp tabii bunun harekete geçme zamanı olduğu kanaatindeyim.
Büyükelçi olan var, o da bir şey mi?
Burada Özgür Özel'in hareketlenmesini çok destekliyorum. Aynı hareketlenmeyi, aynı hareketlenmeyi İyi Parti'den ve Zafer Partisi'nden de bekliyorum. Beklediğim hareketlenme yarın Talat Paşa'nın anıtına gidip saygı duruşunda bulunmak değil.
Nasıl? Ne, ne peki ne?
Beklediğim hare- beklediğim hareketlenme, demin Cenk gayet güzel söyledi, muha- e, muhalefeti organize edip Özgür Özel'le beraber bu ülkeyi erken genel seçime götürme gayreti. Bu gayret lazım. Bu ülkede erken genel seçim olmadığı müddetçe, ahlaklı ve liyakatlı bir yönetim gelmediği müddetçe bu problemler bitmez. Her akşam başka bir problem konuşursunuz. Bir tek şey olur. Gündemde şeysiz, mevzusuz kalmazsınız.